İlgili kişilerin bilmesi, bilgilenmesi gereken son zamanlarında mevzuatlarında ekonomik giderleri, bazı ayarlamamız gereken süreçler var. Ve bu süreçlerin içerisinde bir takım şeylerde hem kazanmak istiyoruz hem kazandırmak istiyoruz. Ne yapıyoruz?
Öncelikle yatırım danışmanı dediğimiz kişi kaybettirmez. Kazandırır ya da kaza, şey, e, kazandırır ya da kazandırmaz, o ilerleyen süreçlerde belli ama kaybettirmez.
Hı hı.
Gerçekten iyi bir yatırım danışmanı kaybettirmez.
Peki tavsiyeleriniz, tüyolarınız?
Tavsiye insanlara doğru bilgi vermek üzerine olmalı. Bilgi vermek için bilgi verilmez insanlara. Çünkü her toplum para kazanabilmek için emek harcar, mücadele verir. Ailesi için, çocukları için, etrafındaki insanlar için hepsi ayrı ayrı mücadele verir. O sebepten dolayı o kazandığı emek çok değerlidir. Bunu da kaybetmek değil, kazandırması gerekmektedir yatırım danışmanları.
Efendim güncelin biraz danışmanlık deyince aklımıza mutlaka kar edeceğimiz gelir ve kar edeceğimizi düşündüğümüz noktada da bilirkişilere çok gideriz. Siz de bir bilirkişi olarak tüyolarınız, faydalı olabilecek bilgilerinizden biraz bahseder misiniz?
Öncelikle yatırım dediğimiz kavram iki şekilde ayrılır. Bir, risksiz, iki, riskli. Risksiz yatırım yapmak istiyorsanız gayrimenkul taraftan değerlendirebilirsiniz. Riskli istiyorsanız borsa dediğimiz kısımla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Hisse senetleri, şirketler üzerine çalışmalar yapılabilir. Burada da tabii ki iyi bir analiz, iyi bir araştırma ve doğru kişilerle hareket edilmesi gerekmektedir. Bu danışmanlık şirketleri olur, işte bireysel olarak danışmanlık veren yatırım uzmanları olur. Bunlarla hareket edilmesi gerekmektedir.
Efendim aslında birçoğumuz zaman zaman ne yapacağımızı bilemeyebiliyoruz. Hatta bazen paramızı sabit tutuyoruz, aslında karlansın da istiyoruz. Ama ve lakin parayı kaybetme riskini düşündükçe de paramız köşede tabiri caizse küflenebiliyor ya da aynı stabilde kalabiliyor. Üstüne katalım diyorsak, farklı bir şeyler düşünüyorsak sanırım uzman kişiler bize hangi semtte, hangi şehirde ne almamız gerektiğini, nasıl bir yatırım yapmamız gerektiğini tavsiye ediyor diye düşünüyorum.
Evet, şu anda biliyorsunuz ki bir deprem yaşadık. Deprem her zaman olacaktır. Önemli olan oradaki planlamadır.
Hı hı.
Planlama iyi olduğu sürece yaşadığımız olayların zararlarını minimize tutabiliriz. Yani aşağıda tutabiliriz. Onun yanı sıra yatırımla ilgili şöyle ilerleyebiliriz. Şu anda yüksek binalara dediğimiz rezidans tarzı yerlere artık çok fazla talep olmamakta. Bunun sebebi de dediğim gibi plan programa yine dönüyor ama insanlar güven arar. Hayatta en değerli şey güvendir.
Hı hı.
Bir birey ya da bir şirket güvenilirse o şirket kendi kendini belli bir sürede basamak basamak hep yukarı doğru ilerler. Herkesin yatırım vizyonu, bakış açısı değişiktir. Biz üç alanda belirledik bu yatırımları. İşte az riskli, orta ve yüksek riskli diye.
Bunlara istinaden çalışmalar yapıyoruz biz. Yani her aşama aslında bizde belli bizim tarafımızda. Herkesin de böyle olmasını düşünüyoruz. Çünkü örnek insanlar, ahlaklı insanlar arttığı sürece herkes kazanmaya başlar.
Aslında işin uzmanı olarak etik olmak ve işi ahlakıyla profesyonelce yapabilmek birçok kişinin kendine katabileceği kurumsal değerde de daha iyi ilerleyebileceği bir süreç. Peki siz e, anladığım kadarıyla Ege bölgesini tavsiye ediyorsunuz ama illa Ege bölgesi olacak diye bir durum yok. Bunun doğusu, batısı, özellikle metropol şehirlerin çok revaçta olduğu alanları da var. İş yeri olarak, rezidans olarak, belki bir daire olarak gayrimenkullerde insanlar genelde ne tür hatalar yapar, ne tür hatalar yapmaktan kaçınmalı?
Bu soru çok önemli. Öncelikle teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ondan sonra şöyle, inşaat firmaları ya da projeler üzerinden ilerleyelim. Bir birey eğer yatırım yapacaksa oraya gidip kesinlikle araştırma yapması gerekmekte. Bulunduğu bölgeyle ilgili, konumla ilgili, firmayla ilgili araştırma yapsın. Yaptıktan sonra gidip görüşmesi gerekiyor ister istemez. Görüştüğünde de demesi gerekiyor ki bu firmanın sahibi kim? Çünkü insanlar projeye yatırım yapmazlar. Projenin başındaki kişiye yatırım yaparlar. Ve bu da bu şekilde olduğu sürece hep kazandırır. Burada yapılan hatalardan bir tanesi bizim insanlarımız, hata demeyelim de ondan sonra böyle yaparsalar daha doğru olur diyelim. Sorgulasınlar. Yani firmaları da sorgulayabilirler.
Menşelerini araştırsınlar diyorsunuz.
Tabii ki. Onun yanı sıra gittiklerinde ya para yatıracaklar çünkü emek harcadıkları değeri yatıracaklar. Çok hassas davransınlar. Ona göre yatırımlar yapsınlar. Güvenilir firmalar seçsinler, markalar seçsinler. Çünkü hayatta en değerli şey dediğimiz gibi güven. Güveni kazandığınızda başka herhangi bir şey kazanmanıza ihtiyaç yoktur çok fazla.
Peki ben bir, e, bir şeyler almak isteyen bir birey olarak size geldiğimde siz mi benim portföyümü yönetiyorsunuz? Siz mi bana şu aklı veriyorsunuz?
Evet.
Buradan bunu alırsak, buradan şunu yaparsak diye. Biraz burada bir detay verseniz mutlaka izleyicilerimiz ne yapmalıyız, ne etmeliyiz de biz köşeyi dönmeliyiz? Çünkü köşeyi dönmek bakış açısına göre değişir. Nasıl zenginlik ve fakirlik algıda seçicilikteki gibi bir durumsa birinin dairesinin olması, borcunun olmaması kendine göre zenginliktir. Öbürünün beş dairesi olup beş milyonu da olsa zenginlik saymayabilir. Algıda seçicilik. Biz burada minimalize bile olsa kişilere katkılarımızdan biraz bahseder miyiz?
Hayatta en değerli şey bilgidir. Bizde de bir üç B teorisi var. Bilgi, bilgi kullanımı, birlik, beraberlik dediğimiz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyoruz biz. Bilgi neden değerli? Bilgi, doğru bilgi bulmak kolay değil. Bilgiyi bulursunuz ama doğru bilgiyi bulmak kolay değildir. Doğru bilgiyi bulduğunuzda da bunu önemli olan etrafı güzel bir şekilde aktarabilmektir. Yani öncelikle yatırım ilk önce insan kendine yapar. Sonra geleceğine yapar. Geleceğine yatırım yapabilmesi için de doğru kişilerle, Danışmanlarla, yatırım uzmanlarıyla hareket etsinler.
Yatırım uzmanı olmadan yola devam etmesinler diyorsunuz.
Olmaz.
Efendim aslında yatırım uzmanıyla beraber yol alabilirsiniz ama ve lakin bazen kritik fikirlerde e, orantıyı tutturamıyorsanız riske girmemek adına uzman bilir kişilere yönlenebilirsiniz. Bir de harici bir sanırım spor dalıyla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Onunla da alakalı bir şeyler yapıyorsunuz. Buyurun.
Şöyle, küçüklüğüm zaten benim futbolla geçti. Ona istinaden de belli bir bilgi ve tecrübemiz olduğunu düşünüyorum. Tabii zamanında bir spor geçmişim de oldu ondan sonra. Onu Bursa'da oluşturduk, İstanbul'a taşıdık, sonra devrettik.
Peki toparlayacak olursak biraz hedeflerinizden, gelecek zamanda yapacaklarınızdan da bahseder misiniz?
Bizim zaten genel olarak beş yıllık bir kalkınma planımız var. Bu beş yıllık kalkınma planında da e, raporumuz hazır, çizelgemiz hazır.
Hı hı.
Biri öğrenmek isterse gelip her yerden görebilirler. Belki ilerleyen zamanlarda web sitesinde de şey yapabiliriz, lanse edebiliriz. Böyle bir sürecimiz var zaten bizim. Genel anlamda ülke sorunlarıyla da ilgileniyoruz. Her bireyin ilgilenmesini gerektiğini düşünüyorum ben de. Böyle bir durum var.
O zaman bu konuşmanızdan şunu anlıyorum. Herhangi bir bireysel sorunu değil ama mevzuatsal olarak sorunları olan insanlar danışmanlık adına size yeni bir alanda açabilir. Siz öyle bir alanla da ilgilenebilirsiniz. Bunun adı sadece yatırım danışmanlığı değil, sorun çözebilen danışmanlık desek daha yeridir, değil mi?
Evet. Evet, olabilir.
Peki izleyicilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Hayatta en değerli şey birlik, beraberliktir. Tabii bunu sağlayabilmek için de doğru kişilerle hareket edilmektedir. Ama ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız için ilerleyen zamanlarda güzel günler göreceğimize inanıyorum. Şimdiye kadar bir fidan dikilmiş. Teşekkür ederiz herkese. Şimdi yeni fidanlar dikme zamanı olduğunu düşünüyorum. Saygılar.
Ağzınıza sağlık. Efendim birlik beraberliğiniz daim olsun. Güncel Piyasa devam ediyor.